Yaptık oldu. Yeni nesil internet televizyonu.
Bir dakika. Derin bir nefes al.
Ver.
Evet. Sakin. Bir daha hocam.
Ve sırada Doğan Türk ekranlarında Balaban Fight Arena YouTube kanalında burada bizimle birlikte gelen misafirlerimizin huzurunda beklenen anlardan bir tanesi geldi çattı.
Son bir defa, son bir defa. Tamam, bravo. Şimdi sıra sende hocam, sakin. Evet babalar, şimdi Cenk Hoca çıkıp dövüşecek. Aslanlar gibi knockout edecek. Şimdi Kıbrıs'ın çocuğu geliyor.
Ve sırada gecenin en değerli basın basın
Ana vatanın çocuğu. Seni şu an en iyi ben anlıyorum. Kimseyle konuşma. Motive ol. Problem yok hocam. Maç heyecanı çok farklı. Onun için kendine gel.
Sayın Özge Ozdemir, Taşdemir.
Maç.
Ezberden okuyamadım.
Bu adamın bilgisi olmadan kazandı. Senin bilgin var abi.
Çektin mi?
Anladın mı? Tamam.
Biraz daha ısıt.
Hı? Yok, daha gerek yok. Şimdi Cenk Hoca çıkacak ya birazdan.
Müzik. Hazırladık.
Anlamamıştır diye düşünüyorum. Ve sırada Balaban Fight Arena ekranlarında beklenen an sonunda geldi çattı.
Önce rakibi
Uzun zamandır sosyal medya üzerinde yakından takip ettiğimiz bir beyefendi şu an burada ringe çıkacak.
hocam çıkıp indireceksin.
Sizi daha fazla bekletmeden hemen şimdi
Knockout. Başka bir yolu yok. Doğru mu?
Aynen.
çağıralım onu.
Son bir şey söyle. Bağır hocam. Bekle.
In the blue corner, represent and his opponent in the red corner, representing Türkiye and Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Şimdi. Ben bir yere kadar gitme hocam. Oraya gideceğiz, orada bekleyeceksin. Sonra git yerin içine gireceksin hocam. Hoca!
Hoca! Representing Turkey, 180 centimeters, 90 kilograms and
İlk round. Alıyorsun, bırakıyorsun abi. Knockout ediyorsun. Dişik dişik.
Verdim dişli aldım.
47 years old.
Dişik ağzına mı abi? Bravo.
1.80 boyunda, 90 kilogram ağırlığında, 47 yaşındaki sporcu.
Kendine güven. Bu maçı ilk round temizle bitsin abi. Sen çok güçlüsün abi.
Cansel Kıran!
Bu maç bizim babalar. İzleyin şimdi.
Hazır hissettiğin anda.
And his opponent in the red corner,
Hazır hissettiğin anda. Parçalamaya geldiğin anda.
Sakin. Hiçbir şey söylemiyorum.
representing Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti and Türkiye, 187 centimeters, 88 kilograms, 49 years old. 1.80 boyunda, 88 kilogram ağırlığında, 49 yaşında. Kariyerindeki ilk maçı. Baş kafalı Cenk Hoca!
Bravo! Evet arkadaşlar, çıkalım. Abi sıra sende.
Lütfen kafesi boşaltalım.
Burası senin evin. Burası senin evin hocam.
Lütfen kafesi boşaltalım. Hocamızın ring hakemi Sayın Özge Ozdemir.
Ama durma bak sonu dedim ya. Uyar uyar bak uyar. Sola sağı birleştirin. Hocam yerde vurma. Sola sağı birleştirin. Bravo. Yani oyun mu? Hakem. Maç bitti, girebilir abi. Dur. Hakem. Tamam. Bitti, abi, maç bitti. Tamam gel. Gel.
Doğan girsin, Doğan.
Sen de git.
Abi eşi de burada. Gel gel.
Ve kazanan winner is Red Corner, Cenk Hoca. Hakkınızı kazanmış bulundunuz. Bu gece bizlerle birlikte oldunuz. Bizleri çok mutlu ettiniz. Gecemizle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim beni çağırdığınız için. Yani ben biraz daha istedim, sırtım birazcık daha heyecanlı olsun. Ama bazen öyledir. Artık bir dahakine hem de kendim de daha çok hazırlanırım. Çünkü sevdim bunun heyecanını, bu yani bu bambaşka bir heyecandı ve kendimi yani yeni doğmuş hissediyorum. Kendimi daha çok genç hissediyorum. Yani benim hanım yani yengeniz de sağ olsun, o beni genç tuttu. Yani çok sağ olsun. Ve siz de sağ olunuz ve evet, biz de hayat böyle devam ediyoruz. Ben yani hiç düşünemem öyle emekli bir yaşlı adam olayım. Bahçeyi sulamaya. Yok yok yok. Bu bana göre değil. So, İnşallah devam ederiz bu yolda.
Çok teşekkür ederiz. Bir misafirimiz daha var.
Hadi hocam, hadi hocam.
Sayın Savaş
Evet, evet, evet.
Hoş geldin abi.
Bravo, bravo.
Cenk maça çıkacak Cenk Hoca. Ben şaşırdım. Cenk Hoca. Onun için buraya geldik. Doğan Yıldız kardeşimiz için de. Cenk bir kere her şeyden önce 50 yaşında hiç maç tecrübesi olmadan maça çıkmasından dolayı, cesaretinden, özgüveninden dolayı tebrik ediyorum. Sonucun önemi yoktu ama sonuçta güzel oldu. Ben gerçekten mutluyum. Kardeşimle gurur duyuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Alkışlar Cenk Hoca ve Savaş Cebeci için.
Bro, I'm proud of you, bro.
Thanks bro. You know.
Bir fotoğraf çekim alalım hemen.
Yaptık oldu. Yeni nesil internet televizyonu.